Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Stray üçüncü bölümle karşınızdayım. Bir önceki bölümde tüm defterleri bulduk. Momo'ya gittik ve bize bir alıcı verici cihazı verdi. Bununla tepeye en yukarı çıkarsan o zaman sana o zaman yukarıdakilerle iletişim kurabiliriz dedi. Şimdi biz de oraya gitmeye çalışacağız. Bir yardım alalım bakalım. Alıcı şu koca binanın en tepesine yerleştirelim hadi. Yani şu binaya. Hadi bakalım gidelim. Gideceksem artık oraya da. Valla bu da olmasa var ya nasıl karşıya geçeceğim. Çatılar. Ok gösteriyor zaten, sağa doğru devam et diyor. Aa, zurklar var. Bu sıçrayamıyorlar Allah'tan da. Ay iyi çıkıyorum valla. Ne mi? Hatırla. Bu da hafızası kaybetmiş ya. Şehir neon dolu, her zaman böyle değildi. Çok katı enerji kısıtlamaları vardı, özellikle de varoşlarda. Ama millet sürekli karanlıkta durmaya kaldıramadı. Bir gün biri bir sürü gökkuşağı lambası yaktı. Evin her yeri neon levhalarla kaplanmıştı. O kişiyi alıp götürdüler, bir daha geri dönen olmadı. Ama insanlar umudu görmüş oldu ve aradan çok geçmeden herkes evini ışıkla doldurmaya başladı. Baskıcı zalimlerin yapabileceği bir hiçbir şey yoktu. Bu insanların renkleri tekrar görebilmesinin bir yoluydu işte. Düş dünyadaki gibi. Faydası da oldu bence. Aa, arkada bir anı eksik. Kaydetmeden çıktık ya. Orada bir anı gitti. Neyse bir daha geri dönersem artık bakacağız ona.
Abi ne güzel geçiyorum ya. <laughs> Kapıyı nasıl ekliyorum ya? Hayda. Onları kapattık oraya. Bir şey de kaplı böyle yanda böyle kaplanmış bir şey var ne o bilmiyorum. Oha geldik binaya şaka maka. Ya kedi halime nereye gidiyorum ya? Arkadaş. Evet şuraya geçeceğiz. Havalandırma. Ay içeriye bak. Ha, bu yaratıklar var ya böyle koşan zurklar. Onlar burada mı acaba doğuyor, ürüyorlar? Çok hızlı yürüyorlarmış ya. Zıpır tekir diye bir başarı verdi. Çok zıpladığım için. Uf. Daha yoktur herhalde. Var mı?
Karşıda var. Onları buradan çekip oraya kapatmam gerekiyor. Tamam. Oraya çıkar ki zaten bu. Ha, buraya çıkacağım. Ney? Ya bari düştü bayağı. Güzel tırmanıyorum ha. Vallahi iyi tırmandım. Uf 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 uf. Oh. Ay Half-Life'deki şeye benzemiyor mu yaratıklara? Ay nasıl sıçrıyorlar baksana.
Herhalde kovayla inerim herhalde o kadar yolu. Çıkmışım. Orası mı? Şımarık kerata diye bir şey verdi. Heh. Bütün ışıklar yandı. İyi. Ha, duvarın üstü üst şehir orası mı? Yo, üst şehir de duvarın üstü. Onun da üstü var. Aha. Vericiyi taktık arkadaşlar. Vatanı millet hayırlı olsun. Manzara baksana, buradan bakın çok güzel. Şimdi hatırlıyorum, şehir bir sığınaktı aslında. Şunlar yıldıza benziyor ama şehrin tam sızdırmaz tavanındaki mühür dolguların yerini işaretleyen ışıklar sadece. Ha, yıldız gibi görünüyor. İnsanlık kendilerini dış dünyadan korumak için bu dış kabuğu inşa etti. Ama bu da bir bedelle geldi. Kimse dışarı çıkamıyordu. Dış dünya tam bir felaket yeriydi. Tamamen çorak, yaşanmaz ve tehlikeli bir yer. Hmm. Ama sen oradan geliyorsan eğer tekrar güvenli hale gelmiş demektir. Verdiğim söz sırf dış dünyaya gitmekten ibaret değildi. Şehri de aşacaktım. Hala neden bazı anılarım geri geliyor da bazıları gelmiyor anlamıyorum. Ama amacımın bu olduğundan eminim. Şehri açmak zorundayım. Gel geri dönüp Momo'yu bulalım. Hadi vericiyi bağladığımıza göre yardım ede alabilmemiz gerekir. Tamamdır. on beş dakika oldu. Üçüncü bölümün sonu burası arkadaşlar. Stray kaldığı yerden devam edecek. Canlı yayınımız Twitch'te. Abone olmayı unutmayın.